Adana'da engelli eşine üç tekerlekli bisiklet almak isteyen Bekir E, internetteki ilan üzerinden irtibata geçtiği çete tarafından dolandırıldı. Bekir E'nin yüz bin lirasını dolandıran çete deşifre edilirken şüpheliler eş zamanlı baskınla yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne başvuran Bekir E'nin şikayeti sonrası Siber Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri çalışma başlattı. Paranın gönderildiği banka hesabından iz süren polis, elebaşının yönettiği sahte ilanlarla dolandırıcılık yapan çeteyi deşifre etti. Çeteyi teknik ve fiziki takibe alan ekipler, telefon görüşmelerini, telefon hattı ve banka hesaplarını temin ettiğini, hesabını komisyon karşılığı dolandırıcılıkta kullandırdığını tespit etti. Ekipler ayrıca elebaşı Y S'nin dolandırıcılık suçundan on yıl dört ay beş gün hapis cezası bulunduğu ve yüz seksen üç ayrı dolandırıcılık suçundan arandığını saptadı. Öte yandan S Y'nin polise yakalanmamak için sık sık ofis kiralayıp adres değiştirdiği belirlendi. Adana, Mersin ve Osmaniye'de düzenlenen eş zamanlı baskınlarda dört şüpheli gözaltına alındı. Emniyete götürülen şüpheliler Bekir E'yi tanımadıklarını ve hiç görüşmediklerini öne sürüp haklarındaki suçlamaları reddetti. İşlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklandı.